Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şöyle hemen karşıyı göstereyim. Karşıda ne var? Antalya. Antalya Convenience. Birazdan uğrayacağız oraya inşallah. Biz şimdi şeye gidiyoruz. Büyük bir market var burada. Masa alacağız. Ondan sonra da bileklik alacağız. Bu ne lan? Harbiden eski bisikletler ha.
Giriş burada kolay
Şuna baksana.
Kiralıyorum.
Kaç tarihinden kalmamış bu ya?
Yazmıyor.
Yazmıyor tarihi de. O ilk çıkan bisikletlerden.
32'de de bizim Türkler var bisiklet tamiri yapanlar. Onların arkada depoları var.
He. Vay be. Dediğim gibi şimdi masa alacağız. Ondan sonra 28'e gideceğiz. Oradan da bileklik falan alacağız. Yasin'le Sinan da bileklik işini yapacaklar. Yine benim gibi. Çünkü bir şekilde tekeri döndürmemiz lazım. Kahve ve suyda sıkıntı çıkıyor. Polisler sıkıntı çıkarıyor. Birimiz bir sokağa, diğerimiz öbür sokağa, diğerimiz öbür sokağa, öyle tezgah açacağız yani. Mecburuz şu an için. Biz şimdi Home Depot diye bir yere geldik. Gördüğünüz gibi halılar falan var burada. Kaç paraymış bu halı? 1899 dolar. Güzel para. Kaç paraymış?
Sermaye buna gider.
150 dolar termos. <coughs> Burası çok büyük bir yer arkadaşlar. Aynı bizim Türkiye'de Ikea gibi, işte Koçtaş gibi yerler. Buradan masa alacağız şimdi.
Koçtaş.
Aynen Koçtaş'a benziyor. Hem de fiyatlara biraz bakalım. Şöyle bir lambamız var. 79 dolar. Neye bakıyorsun lan?
Alt katı da varmış ya.
He?
Alt katı da varmış.
He, alt katta varmış. Oraya da bakarız. 10 dolar. Türkiye'de kaç para şimdi bilmiyorum da. 300, 350 falan yapıyor. Pahalı. Ya Türkiye'ye göre pahalı. Buraya göre ucuz tabii. Bunlar ne ya? Çamaşır suyu değil mi?
Gibi. Aynen.
Çamaşır suyuna benziyor. 20 dolar.
Come.
Bravo.
Come come.
Ama no entry.
Aha, bozuldu makine.
O çıkış yukarı biliyorsun. Çıkarken.
Çiçeklere de bakalım arkadaşlar. Şöyle şu 25 dolar. Bilmiyorum bana neden her şey pahalı geliyor ya. Komple halı. Güzel bir stand yapmışlar ama. Masayı mı sordun sen?
Evet.
Ya bir tane küçük bir tane daha masa bulursam ben de alayım bari bir tane ya. Tezgahı biraz büyüteyim.
Ha şurası var.
Tatu tatu.
İki.
Koli bile satıyorlar lan.
10 dolarmış o bunlar.
10 dolar.
Evet.
Ha.
Ama şeyi yok kardeşim.
Neyi yok?
Sadece box.
E box olarak satıyor zaten 10 dolara.
Box. Alet çantası olması lazım.
İçinde alet de mi olması lazım?
Alet çantası.
Burada bir tane Hamza abininkilerden.
He, bunlar.
Bildiğimiz box.
35 dolar benim aldıklarım.
Evet bunlar.
Burası sandalye, masa. Bunlar 20, 24, 35.
35. Aynen. Bunlar bir büyükleri. 49.
80.
Bize alüminyum lazım. Alüminyum.
Vay çakallar vay. İnşallah yoktur da. Siz de aynı ağırlığı çekersiniz. Şimdi onlar alüminyum almaya çalışıyor daha hafif diye. Benimki çünkü çok ağır.
Taşıyamıyorum, biz alıyoruz, taşıyoruz.
Benimki çok ağır. Onlar alüminyum arıyorlar. Aramızda kalsın inşallah. Bulamaz da taşır onlar da.
Kral normal diğer masadan alacağız bak.
<laughs>
Metaller diyor ama.
Bunlar üçlü.
Yoktur yoktur.
3 sıra.
Bunlar masa değil ya.
Harbiden bir tek onlar var ha.
Vardır ya. Vardır da.
Duyuyor musun ne diyor? Duydun mu ne dediğini? Yasin içeri almayın, Yasin içeri almayın diyor.
Aa, o arabalar bunlar mı?
Çekecek arabalar.
Bunlar değişik ya, palet gibi.
Adamlar daha masaya almadan şeyi düşünmeye başladılar ya.
Aynısı mı?
Aynısı birader.
Evet, aynı.
<laughs> Ağırlığından anladın yani.
Çok ağır ya. Hafif lazım, hafif.
Yapacak bir şey yok ya.
Sandalyeler kaç paraymış? 20 dolar.
Ya var da biz mi görmüyoruz acaba?
Yok moruk, dolanıyoruz.
Burada büyükler var birader. Bir de orada küçükler var işte.
Olsaydı bulur.
Ben hemen pes etmek taraftarı değilim. Ne yazıyor burada? Bunlar değil. Bakacağım ya, belki yan tarafında vardır. Vardır ya.
Yoktur yoktur.
Var var, internette gördüm var.
<laughs>
Çamaşır askılığı.
Ben de şu sıraya bak.
Sen de o sıraya bak birader. Aldık masayı. Maalesef alüminyumu yoktu. Mecburiyetten onlar da benim gibi ağır olanı aldılar. Bu masa cidden de ağır yani. Bir 15-20 metre taşı ikide bir el değiştirmek zorunda kalıyorsun çünkü ağır.
Kumaş yok ki burada ya.
O zaman bir tane kumaşçıdan alırız ya.
Aynen.
Yapacak bir şey yok. Tamam. Kasa nerede?
Kasa nerede? Oğlum yazıyordur bir yerlerde kasa masa diye ya.
Nerede kasa?
Giriş o tarafta.
Ay. Valla bir iki gün <clears throat> hava durumunda hava kötü gösteriyor ama. Bakalım bugün yine Center Park'a çıkabiliriz. Akşama yine yerimiz belli. Dün Times Meydanı güzeldi. İyi satışta yaptık. Bugün yine mecbur çıkacağız yağmur yağmazsa. Dün de biraz atıştırdı ama korunaklı bir yerdeydik. Ama güzel satışlar oluyor arkadaşlar. Yani hiç yoktan iyi oluyor diyelim.
Aa, hoparlör bakalım mı?
Kaç paraymış?
20 dolar mı?
20 dolar. Soundplay kulaklık.
Hoparlör.
Ya işte hoparlör, bu ne hoparlör işte. Erkek.
Yok yok, hoparlör ya.
Tamam, speaker işte kanki.
Ufacık 40 dolar ya.
Sen nasıl bir şey arıyorsun?
Tarifte kamyon geldi dün gece.
Evet, yine aynı yerdeyiz. Açtık tezgahımızı. Bugün gene yeni ürünler aldım ben. Şöyle New York bilezikleri aldım. Sonra şu anahtarlıkları aldım. Şunları şöyle göstereyim, daha güzel gözüküyor. Şunları aldım. Sonra şu nazar boncukları aldım. Şunları yeni aldım hep. Bayağı ürün aldım ben yine ya. Almayacağım almayacağım diyorum, gene aldım. Dövmelerimizi de açtık. Bugün Yasin'le Sinan da tezgah açtılar. Bana rakip oldular. Koca New York'ta yer kalmadı. Bak. Benim açtığım yerin tam karşısında şurayı açtılar ya. <laughs> Neyse, şaka bir yana, Allah işlerini güçlerini rast getirsin inşallah. Geç bile kaldılar yani. Bugüne kadar açmaları lazımdı. Hi.
How much these bracelets?
Price is $5.
$5.
See?
Biraz hareketlilik başladı. Saat 11'e kadar gene buralarda takılırım. Sonra yine Times Meydanı. Bakalım Guatemala'dan Meksika'ya geçiş için yeni bir güzergah oluştu. Oradan bugün bir arkadaşımız, kardeşimiz vizesini alabildi. Yarın da bir aile gidecek, vizesini alacak. Eğer o da alırsa sizinle ismini paylaşırım. Hangi yerden almanız gerektiğini. Aynı Flores'ten olduğu gibi çok rahatlıkla alabilirsiniz inşallah. Flores artık vermiyor. Onun yerine yeni bir güzergah çıktı bakalım. Yine sizinle paylaşacağım bunu. Yine hiçbir en ufak bir maddi cart curt beklentim yok arkadaşlar. Sadece yolda kalanlar çok fazla var. Bir ışık olur inşallah. Bizim komşu esnaflara bir bakalım ne yapıyorlar ya. Hiç satış yaptılar mı merak ettim. Adamlar bana rakip oldu ya. Biraz inşallah inşallah biraz satış yaparlar. Moralleri yerine gelir. Ulan bu tarafa geçtik, oraya müşteri geldi. Lan iyi yokmuş. İnşallah biraz satış yaparlar da moralleri yerlerine gelir, daha azimli saldırırlar. Vay, hayırlı işler birader. Hayırlı işleriniz olsun. Nasıl gidiyor işler? Bak adamlara bak neler almışlar ya. Ben bu kadar güzellerini bulamadım var ya. Bize gelince bir şey bulmuyor beyefendiler, kendileri şakır şakır malzemeler almışlar. Karşıdan parlıyor hepsi. Bir taraftan da kendi tezgahıma bakayım. Benim tezgah karşıda. Satışa devam. Pulseriye, bracelet, tattoo, tatuajı, temporaria. Devam abi devam. Benim rakip firma karşıda hala. Onlar da 25 dolarlık satış yapmış. Ben de 25 dolarlık satış yaptım. Saat daha 9.30. Gece 3'e kadar yolu var. Sabah 8'de de Central Park'ta olacağız. İyi, Allah bereket versin. İyi gidiyoruz. Hiç yoktan iyi yani. Gidip shelter'da yatsak ne olacak abi? Ama ben onlara daha önceden söyledim. Dedim yapın yapın. Yapmadılar. Allah'tan bugün zorla ikna ettim yani. Aslında zorla ikna ettim dememin şeyi de farklı. Dün ben güzel satış yaptım. 100, 130 dolarlık falan bir satış yaptım. Onu gördükten sonra karar verdiler.
Yapıyorsunuz sporu.
Yapıyorsun sporu. Nereden buldun kabloyu?
Hırkadaymış. Hırkayı giymiş.
Gitti benim şarj o zaman.
Yo yo, burada takayım, telefon kalsın biraz.
Bence de öyle yap, biraz da olsun.
Tak şarjını aynen.
Yılların pulseriyacısı. Sevdin mi işi?
Allah'a şükür güzel.
Güzel tabii birader ya.
Şey oluyorsun biliyor musun?
Hem kafayı dağıtıyorsun hem para kazanıyorsun birader. Pulseria, bracelet, tatuajım, tatu. Her dilde satış yapıyoruz abi. Sıkıntı yok. Kapat tabii canım. Tatu. Kalabalıklaştı biraz ha.
Gece iznim de var.
Hadi bakalım, hadi bakalım. İyi, bugün Yasin'in neşesi yerinde. Dedim ya 25 dolarlık satış yaptılar. Abi hiç yoktan iyi yani. Daha o gece 3'e kadar olur da Allah'ın izniyle. Pulseria, tatuajım, temporary tatuajım, pulseria, bracelet. Abi İspanyollar da çok geçtiği için onlara da diyoruz. Dün gece Times Meydanı'nda satış yapıyoruz Sinan'la birlikte. Saat 2 gibi bir tane Mercedes, bir tane BMW arka arkaya geldiler. Lafın gelimi söylemiyorum. Gerçek bir BMW, bir Mercedes arka arkaya geldiler. İçinden iki erkek, gerisi kız, bir sürü kişi indi. Kızlar pijamalı, belli ki ev partisi martisi yapmışlar. Tam da bizim olduğumuz yerde hemen geldiler bilekliklere bakmaya. Erkeklerden biri geldi yanıma, dedi ki komple kaç para istiyorsun tezgaha? Dedim 500 dolar. Çok geldi, vermedi. Kızlara hava atacaktı. Komple size tezgah alıyorum diye ama söylediğim para çok geldi. Almadı. Ama bana göre de çok değil yani. Bu tezgah ben zaten şu anda 250 liralık malzeme var üstünde. 250 dolarlık zaten malzeme almışım. 500 dedim, çok değil. Böyle bir şey de yaşadık yani. Gördüğünüz gibi aynı devam. Herhalde bir saate kadar Times Meydanı'nda olurum. Geçen akşam oradan canlı yayın yapmıştım 2'de. Belki bu akşam da olabilir, bilmiyorum. Duruma bağlı. Bugün çok mutluyum arkadaşlar. Neden mutluyuz? Kardeşlerim para kazanıyor karşıda. Günler sonra bir işler yapıyorlar. Biliyorsunuz önce su satmaya çalıştık. Polis sıkıntı yarattı. Kahve satmaya çalıştılar. Polis sıkıntı yarattı. Doğru yolu buldular. Bileklik satmaya başladılar. Allah'tan para kazanmaya da başladılar yani. İyi kötü çok paralar kazanmıyoruz ama Allah bin bereket versin. İkinci sebep de bugün YouTube param yattı. Valla daha kaç para yattı, <laughs> ne oldu, ne bitti hiç bilmiyorum. Metin abi aramış, duymamışım.
Sonra kendi videosunun altına yorum yapmış. Oradan gördüm. Hamza Baba YouTube paran yattı diyordu. O saatten sonra da ben aramadım onu. Çünkü gece 3'te kalkıyor. Uyuyordur diye tahmin ettim. Biliyorum çünkü uyuma saatlerini. O yüzden aramadım. Yarın ararım, öğrenirim ne oldu ne olmadı. Allah'a şükür bugünlerde gördük. Yani YouTube param yattı. Bakalım artık bundan sonra yolumuza aynı şekilde devam edeceğiz. Her zaman söyledim. Yine bıkmadan, usanmadan söyleyeceğim. Allah Metin abiden de sizden de bin kere razı olsun. Bunu saklamanın, utanmanın hiçbir anlamı yok. Ben vallahi sizler sayesinde buralardayım. Yoksa hayatta ben nereye geleceğim buraya? Hayatta gelemezdim ya. Metin abiden de Allah bin kere razı olsun. Hep yanımda durdu. Benim yüzümden adama ne laflar ettiler, ne küfürler ettiler. Hiç geri vites yapmadı. Size ne lan dedi geçti. Allah bin kere razı olsun ya. Böyle bir adam yanında olduktan sonra sırtın yere gelmez. Hala da bana aynı şeyleri söylüyor yani. Sen kendini bir düzene sok diyor. Ondan sonra diyor borçlarını ödersin bana. Hiç önemli değil diyor. Önce diyor kendini bir düzene sok. Daha ne olsun ya. Mutluyum abi. Çok mutluyum. Çok mutluyum yani. Çok uzun saatler çalışıyoruz. Ya çalışıyoruz dedim de işte böyle oturuyoruz burada. Satış yapıyoruz. Ama ne olursa olsun yoruyor. Hiç önemli değil. Sabaha kadar iş olsun. Sabaha kadar çalışırız. Arkadaşlar şimdi Times Meydanı'na geldik. Bir sürede buradayız, satış yapacağız. Saat 3'e kadar falan. Şu anda saat 11.30. Hi guys. Hello. Sürekli müzikten dolayı kesmek zorunda kalıyorum videoları. Artık idare edin arkadaşlar. Bak gene geliyor bir tanesi. Bu meydanda video çekmek çok zor. Sadece şunu söyleyeceğim. Ya arkadaşlar dolandırılmaya o kadar müsaitsiniz ki bunu anlamıyorum yani. Dolandıranlara ben kızıyordum. İnsanların parasını alıyorlar. Şerefsizler diyordum. Ama bazı insanlar bunu hak ediyor ya. Ya bu mesajlar 3-5 defa geldi bana. Diyor ki bana şebeke, gittiğin şebekenin ismini ver, hemen hesabına diyor para atayım. Kardeşim diyorum ben şebekeyle gelmedim. Bireysel geldim. Bana cevap olarak ne yazıyor biliyor musunuz? Tamam diyor, kim aracı olduysa onun ismini söyle. Senin diyor hemen diyor IBAN'ına at, para atayım. Ya arkadaşlar ne diyeyim ya? Ne diyeyim? Harbiden ne diyeceğim şaşırdım yani. Tekrar söylüyorum, ben şebekeye, aracıya, ona buna hepsine karşıyım.
Ben bireysel geldim. Hepsi bu. Kimseden de tek kuruş istemiyorum bu bilgi verdiğim için falan, tek kuruş para beklentim yok. Hala para gönderelim, para gönderelim diyorsunuz ya. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Paranızı sağa sola kaptırmayın. Daha ne diyeyim size? Gelen mesajların yarısı hakkın neyse verelim, sana destek olalım şeklinde geliyor. Vermeyin kardeşim. Bilgi için kimseye para mara vermeyin. Ya bunu nasıl anlatayım da? Hi. I love you Türkiye. Tattoo. Ciao. Böyle rast geliyor bazen. Dediğim gibi öyle bilgi için de falan gerek yok abi. Bizim şu anda ihtiyacımız yok zaten. Burada 3 kişiyiz. Yasin, ben, Sinan. Bir de Şahin'imiz var. O şu anda bize 2 saatlik uzaklıkta ama bir telefon etsek koşar gelir yani. Bizim öyle bir derdimiz yok Allah'a şükür. Biz zaten bu 6 ayımızın zor geçeceğinin farkındayız. Farkındayız. Bunu öğrendik yani, burada öğrendik. Bunu böyle bir şekilde biz geçireceğiz. Zaten birbirimize destek çıkıyoruz. Yaptığımız işte, parada, her şeyde birbirimize destek çekiyoruz. Kimseden bir şeye ihtiyacımız yok. Allah'a bin şükür. Allah'a bin şükür. O yüzden arkadaşlar kimseye paranızı kaptırmayın. Bak bunu defalarca söylüyorum. Yapmayın. Ya adam direkt sana para göndereceğim, şunu şunu yap diyor. Yapmam kardeş. Gönderme bana paraya. En son benim rakip firma Yasin ve Sinan benden 10 dolar fazla yapmışlardı. Bakalım şu anda benden çok uzaklar. Bilmiyorum ne yaptılar ne ettiler. Times Meydanı'na gelince ayrıldık. Şu anda nereye tezgah açtıklarını falan hiç bilmiyorum. Saat 2-3 gibi gene buluşuruz, belli olur o zaman ne yaptığımız. Ama benden 10 dolar öndeler şu anda. Ya onlarda şu anda İngilizce var, İspanyolca var. Yani Yasin İspanyolca biliyor. Sinan İngilizce biliyor. <laughs> Biraz daha benden avantajlılar. Ama daha çok iş yapsınlar inşallah. Çünkü ne kadar çok para kazansalar birbirimize o kadar faydamız olur. Ben bu dil eksiğini bir türlü gideremiyorum. Ama gidereceğiz. Hiç değilse İngilizceyi öğreneceğim yani. Ama şunu fark ettim. Ben Portekizceyi iyi kötü biliyormuşum ya. Harbiden biliyormuşum bak. Brezilyalılar geliyor bazen ne dediklerini anlıyorum yani. Anlatabiliyorum da derdim her şeyimi. Ben aslında Portekizce öğrenmişim, farkında değilmişim.
Sıra geldi İngilizceye ve İspanyolcaya. Çünkü burada İspanyolca çok fazla konuşuluyor. İkisinden biraz biraz öğrensem yetecek bana. Günlerdir Sinan yanımdaydı, Yasin yanımdaydı. Onlar destek oluyorlardı müşteri geldiğinde. Artık onlar kendi işlerine bakıyorlar. Benim için biraz daha zor olacak. Ama öğrenmem lazım. Bugün 4 tane kız vardı. Ne dediklerini anlayamadım. Onlar da umursamadılar, çektiler gittiler. İşte dil öğrenmenin aslında faydaları yani. Olacak olacak, bunları da atlatacağız Allah'ın izniyle. Daha geleli 10, 12 12 gün oldu sanırım biz buraya geleli. 12 günde iyi yol kat ettik biz ya. Ciddi söylüyorum, iyi yol kat ettik yani.